Konumuz motosikletin bugünkü konuğu Mondial elli Z N U. İlk olarak tasarımdan başlayalım. Motosikletin retro bir görünümü var. Sinyaller buraya monteli. Önde yuvarlak bir far tasarımı. Genel krom kaplamalı. Aynası olsun, gidonu olsun, buralar olsun. Hep kromla kaplanmış. Güzel detaylar. Arka tarafta yine kromları görüyoruz burada. Buradaki çanta bağlama demiri de krom. Yolcu için bir sisi bar konulmuş. Güzel bir detay. Lazım oluyor. En azından yolcu rahat ediyor, yaslanıyor. Burada yolcu tutamaklarımız var. Sele rahat. İki kişi de sığıyor. Evet, sele de oynuyor. Arka tarafta güzel sinyaller var. Küçük bir stop lambası ama maalesef plaka aydınlatması yok. Bir tane de sisi barın arkasına reflektör koymuş. Plaka burada. Burada yine egzozda bir krom var. Bu da güzel. Gelelim gösterge paneline. Burada bir kilometre saati, altında odometre, herhangi bir trip metre, tuş, hiçbir şey yok. Bir tane benzin göstergesi var. Bu benzin göstergesinden kullanıcılar şikayetçi. Bazısı hep full gösteriyormuş. Boş olsa da full gösteriyor. Bir tane uzun kısa far göstergesi ve sağ sol sinyal göstergesi. Bunlar güzel. Far aydınlatması yani çok karanlık bir ortamda yetersiz tabi. L E D değil, halojen bir far var. En azından karşıdan gelen sizi görür. Aynalar, şöyle üzerine oturayım. Arka tarafı güzel gösteriyor. Omzunuzun çok az bir kısmını gösteriyor. Aynayı şöyle dik ya da yan olarak kullanabiliyorsunuz. Ama bu aynayı kullanamıyoruz <laughs> maalesef. Bu arkadaş düşmüş. Bu ayna böyle tamir edilmesi lazım. Far kumandaları burada bir elektronik kesici, marş düğmesi, uzun kısa, sinyal, bir tane de kornası var. Selektör yok. Arka frenin olduğu yere bir tane de el freni koymuşlar. Güzel detay.
Arka tarafa doğru geçelim. Selenin altını göstereyim. Buradan değil. Anahtarla, kendi koltuk anahtarıyla yandan açılıyor. Benzin deposu burada. dört litre benzin alıyor. Ortalama yakıt tüketimi iki buçuk litrenin altına indiği pek söylenemez. En üst yaktığı litreler dört litre civarında.
Gayet hafif. Güzel yapmışlar. Aynalar güzel. Omzu fazla göstermiyor. Arkayı rahatlıkla görebiliyorsun. Frenler de güzel. Yeterli seviyede. Dediğimiz gibi biraz far zayıf. Şu an karanlıkta gösteremiyorum ama korna güzel. Şuradan döneyim.
Önde disk, arkada kampana fren var. Ön fren güzel çalışıyor. Yeterli, gayet güzel. Arka tarafta iki kampana iki kişi olduğu zaman neredeyse hiçbir etkisi yok. Ama elli cc olduğu için, çok da hızlı gitmediği için yeterli bir seviyede. C C demişken teknik özelliklerden biraz bahsedeyim. Sele yüksekliği ortalama bir boy için ideal. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Şöyle seleye oturduğumda ayaklıktan indireyim. İki ayağım da değiyor. Tahminen bir altmış beşe bir yetmişe kadar da iki ayağınız değer diye düşünüyorum. Şu orta kısmı boş. Burada bir şey taşımak için güzel ve burada bir tane de poşet asmak için yer yapılmış. Bu da güzel. Motosiklet yan ayaklık açıkken çalışmıyor ve çalışırken de yan ayaklığı açtığınızda stop ediyor. Bu da güzel.
Şunu da ters koymuşlar. Normalde aşağıda çalışması lazım. Yukarıda koymuşlar. Ne akla hizmet yaptılarsa. Motosiklet güzel çalışıyor. Biraz sesi fazla. elli C C'ye göre bayağı bağırıyor.
Motosiklet iki iki buçuk beygir civarında. iki nokta sekiz Newton metre torku var.
Şehir içinde aralara girerken pazara, alışverişe, oraya buraya sağa sola giderken gücü nispeten yeterli. Zaten elli cc şu kadarcık pistonu var. Fazla bir şey beklememek lazım. Ön arka üç elliye on lastik ebatları kullanıyor. Üzerinde Çin malı lastikler var. Yani değiştirmenizi tavsiye ederim. Frenlemede daha iyi sonuçlar verir. Motosikletin iyi ve kötü özelliklerine geçelim. Kötü özelliklere gelecek olursak, motosiklet sonuçta bir scooter ve scooter'dan beklentimiz genelde sel altına bir şey koymak olsa da bu motosiklette sel altına ruhsat, belki bir yağmurluk, eldiven falan sığar. Yarım kask dahi sığmıyor. Bence en büyük eksilerinden birisi bu. Bu krom detaylar her ne kadar güzel olsa da eğer motosiklete iyi bakmazsanız yağmurda, çamurda bir zaman sonra bu krom detaylar kendini bırakacaktır. Çünkü aynı motordan benim de vardı, bıraktı. Motosikleti kimler alır, kimler almalı dersek, eğer bir motosikleti zevk için kullanmıyorsan ve sadece oraya buraya sağa sola kısa mesafelere gitmek için, tabi uzun mesafeler giden de var ama tercih meselesi. Eğer bunlar için kullanıyorsak ve çok pimpirikli bir adam değilsek, orasından ses geldi götüreyim, burasına bir şey oldu götüreyim, işte ilk maçta çalışmadı, soğukta öyle oldu, böyle oldu, şu bu derken, eğer bunları istemiyorsanız çok da tavsiye etmem. Belki daha kaliteli, daha güzel bir şeye bakabilirsiniz. Ama fiyat bandınız eğer yirmi beş ile otuz arasındaysa bu fiyatın Ağustos iki bin yirmi ikide satış fiyatı şu an yirmi yedi bin T L kendi sitesinde. Ama tabii sahibinden de otuz iki, otuz beş yazan arkadaşlar var. Bunlara da artık bir şey diyemiyoruz. İşin sonunda Mondial elli Z N U retro görünümüyle iyi bir seçenek. Alınabilir mi? Alınabilir. Bu fiyat bandında şu motosiklet bu an, şu an üç bin kilometrede ve sahibi memnun. Genel kullanıcılar da memnun. Tabi arıza yaşayan arkadaşlar da var. Yok değil. Ama bu, bu kalitedeki her motor için söylenebilir şeyler zaten.
Alın, kullanın. elli Z N U B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyor ve sigortadan da muaf. İsterseniz yaptırmayabiliyorsunuz. Vergiden de muaf. Bu yönleri güzel. elli cc motosikletler bu yönde gerçekten iyiler. Ayağınızı yerden keser. Sağa sola gitmek için. Pazara, çarşıya. Güzel motosiklet.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.